Yıllar, yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar, Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Şuna bakın, Elif uçuyor sanki. <laughs> Uçmaktan farkı yok denilebilir. <laughs> ha! Ha! Oo! Aa! Ay! Oo! Ay! Olamaz ayağımı burktum. İyi misin Elif? Biraz dinlensen iyi olur. Biraz dinlenirsem geçer. Evet şimdi kim bilmek ister? Ben ben ben. <laughs> Mehmet günlerdir bugünü bekliyormuş. Günlerdir mi? Yıllardır Ali yıllardır küçüklüğümden beri hep uçmak istemişimdir. Bu uçmak gibi değil mi? <laughs> o zaman şimdi bir kuş gibi hissetmenin tam zamanı. Mehmet! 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 Hey, sizi göremiyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> Bana iyi gelmedi. <laughs> ha, evet, tabii ineyim ben. Sıradaki gelsin. <laughs> Ali, sen devam etmek ister misin? Benim böyle şeylerde biraz midem bulanıyor da. Ee, şey, çok mu yükseğe çıkıyorsun Ali? Aman Ali, en fazla ne kadar yükseğe çıkabilirsin ki? İplere tutunacaksın zaten. Çok eğlenceli Ali. Sen de göreceksin. Tamam, yapacağım. O zaman en yükseğe zıplayan kazanır. <laughs> Yardım edeyim mi Ali? Sakin ol Ali, bak gittikçe aa, yavaşlıyorsun. Aa, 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 bakın Çınar çağırıyor. Hadi gidelim, hadi gidelim. <laughs> Ay. Sizi böyle keyifli görmek ne güzel çocuklar. Neden topallıyorsun Elif? Bir şey mi oldu? Merhaba koca Çınar, yanımda zıp zıp getirdim. Hepimiz onunla oynadık, koş gibi koştuk. Sadece ben havadayken biraz hareketlenmiş olabilirim. İnerken ayağımı burktum. Biraz daha dikkatli olmalısın Elif. Neyse ki ciddi görünmüyor. Bir iki güne geçer. <laughs> Ali'yi görmen lazımdı. Zıp zıptan inince senin yanına hepimizden önce o geldi. Onunla ilgisi yok bir kere. Görev beklemez diye koşarak geldim. <laughs> Görev demişken Gürgen bugün neyin peşinde kocacına? Her zamanki Gürgen işte. Çevik! Bayar patron. Çekiç. şurayı da şöyle yaparsak... ...geriye sadece boyaması kalır. <laughs> Hatran, ne yapacağını söylemeyecek misin? Meraktan çatlayacağım artık. İcada da benzemiyor. Öğreneceksin Azmi sabırlı al. Mutlak zaferi de hazır al. Git el fırçasını getir de üzerindeki tozları alıp muhteşem planımı anlatayım. Getirdim Hatran. <laughs> Nazmi getire getire tuvalet fırçasını mı getirdin sana el fırçası dedim el Bu da elle tutuluyor patla hem meraklanma sadece bir kere kullanıldı yeni aldım ben onu Ne bir de kullanıldı mı bu sen bitti Nazmi çabuk buraya gel Saat kuleleri ülkemize 1600'lü yıllarda ne? girmiştir 1900'lü yıllardaysa daha çok saat kuleleri yapılmaya başlanmıştır Padişahlar ve devlet yöneticileri güçlerini göstermek için saat kuleleri yaptırmışlardır Peki içinizde saat kulesi gören var mı? Ben gördüm, ben gördüm. Söyle bakalım Gürgen nerede gördün? Dolma Bahçe'de gördüm öğretmenim. Hmm. Demek ki Dolma Bahçe saat kulesini gördün. 19. yüzyıldan beri varlığını koruyan bir yapıtımızdır. Peki kimin yaptırdığını biliyor musun Gürgen? Ben biliyorum. Dolma Bahçe Saat Kulesi ikinci Abdülhamit tarafından yaptırılmıştır öğretmenim. Aferin Hasan, doğru. Hmm. Tam öğretmenin gözüne giriyordum. Hemen atlamasan olmazdı değil mi? e <laughs> sanki nereden belli ikinci Abdülhamit'in yaptırdığı? Bunlar hep söylenti. Hayır Gürgen'cim. Bahçe Saat Kulesi'nin üzerinde ikinci Abdülhamit'in tuğrası vardır. Bu da onun yaptırdığının kanıtıdır. <laughs> Tuğra da ne? Tuğra, Osmanlı'da padişahların güç ve yetkilerini simgeleyen bir imzadır. Güç ve yetki mi? <laughs> Bu yüzden ben ne kendi tuğramı yaptım Azri. Ne kadar yanlış düşündüğümüze inanabiliyor musun? Bu zamana kadar neden başarısız olduğumuzu anladım. Elimizde bir yetki bile yoktu. Ama yetki bizde olursa bizi kim durdurabilir ki? Hiç kimse. Ben dolma olma bahçeye gidip oradaki turayı çıkartıp yerine kendi turamı koyacağım. Artık dolma bahçe saat kulesi patronunun olacak yani. Ama yeter mi? Yetmez. Başka ne yapacaksın? Tuğramı iki kıt arasında gökyüzüne yansıtacağım ki... ...tüm İstanbul üzerindeki hakimiyetimi herkes görsün. Böylelikle tarih yapılara istediğimi yapabilirim. O dört ufaklık da hiçbir şey yapamaz. Patron sen gerçek bir dahisin. Eee <laughs> benim görevim ne patron? Senin işin bununla. <laughs> Ayrıntılarını yolda anlatırım. Artık işe koyulma zamanı. Hadi. <laughs> Ki, saat kulesini Biraz değiştirip Kendi turamı koyup İstanbul'a hükmedeceğim Atran ne alırsın Kardan görsün İstanbul kim Şu numara ama iyi bak Eli kolu bağlanmış muhafızlar Evden çok uzak Yazı tura mı atsak Yoksa çöp mü çektirsek Boğazın kenarına tur adamı dikmesek TİK TAK Şu numara ama iyi bak Eli kolu bağlanmış muhafızlar Evden çok uzak Yazı tura tiktak. mı atsak Yoksa çöp mü çektirsek Boğazın kenarına tur adamı dikmesek TİK TAK TAK Numara ama iyi bak minik kolu bağlanmış muhafızlar. Evden çok uzağa kasıtura mı atsak yoksa çöpe çektirsek. Boğazın kenarına tur adamı dikmesek. Donma bahçe saat kulesini korumalısınız çocuklar. Sen hiç merak etme koca Çınar. Üzgünüm Elif ama sen eve gidip dinlenmelisin. Eğer bugün eve gidip bileğini dinlendirmezsen bu birkaç görevde bulunamamana sebep olabilir. Koca Çınar haklı Elif. Daha iyi olabilmen için dinlenmen gerekiyor. Gülgen'i merak etme biz hallederiz. Sen bir an önce bileğini iyileştir. Sanırım başka çarem yok. Saat Kulesi hakkında bilgi edinmeyi unutmayın. Gürgen'in ne yapacağı hiç belli olmaz. Haklısın Elif. Dolma Bahçe Saat Kulesi Bezmi Alem Valide Sultan Camii ile Dolma Bahçe Sarayı'nın saltanat kapısı arasında yer alır. 1890-1895 yılları arasında Sultan II. Abdülhamit tarafından Mimar Serkis Balyan'a yaptırılmıştır. Hmm. Edindiğim bilgilere göre 27 metre yüksekliğe sahip olan yapıt dört katlı olarak inşa edilmiş. Mimarisi yükseldikçe daralan bir yapıya sahiptir. Ayrıca üzerinde ikinci Abdülhamit'in turasını bulunduruyormuş ve kulenin saatleri hala çalışır durumdaymış. Zülfikarın amacı saatleri bozmak olamaz değil mi? Sanmıyorum. Başka bir amacı olmalı. Gidip öğrenmelisiniz çocuklar. Görüşürüz çocuklar. Dikkatli olun çocuklar. Gürgen ve Azmi hala gelmemiş. Önceden gelmemiz iyi oldu. Rahat ha? Bu sefer kesinlikle bu işi başaracağız. Bize kimse durduramaz Gelmişler bile. Azmi'nin sesi bu. Ses kulenin önünden geliyor. Koşun. Onları hemen durdurmalıyız. Bu da ne böyle? Hı? Gürgen ve Azmi nerede? Ha! Ha! ne aldı <laughs> Yoksa birini mi arıyordunuz? Çabuk bırak bizi Gürgen. Saat kulesine zarar veremezsin. Aslında bal gibi de veririm. Ama korkmayın. Bu sefer amacım zarar vermek değil. Sadece birkaç değişiklik yapacağım. <laughs> ne değişikliği? Alt tarafı kulenin tepesine kendi tuğrağımı yerleştireceğim. Bunu yapamazsın. Yaparım. Tarih yapıtlar benim olacak ve siz de bana karışamayacaksınız. Belki de bu zamana kadar işlerime karışmasaydınız böyle bir şey yapmayacaktım. Şimdi izin verirseniz işime devam edeyim. Bir dakika. Şu sizin sinir bozucu arkadaşınız nerede? Sinir bozucu değil onun adı Elif. Biraz rahatsız evde yatıyor. Asıl Azmi nerede? Hadi ama patron aç oldum burada. Turan'ın gökyüzüne yansıt da ben de bir an önce yanına geleyim. Turan'ı gökyüzüne mi yansıtacaksın? Ne sandın Mehmet? Gücümü ve etkimi herkese göstereceğim. Sonra tarih dersine önüme çıkacak tarih yapıtların hiçbiri kalmayacak. Ve ben astronot olacağım. <laughs> Siz de amma şanslı çocuklarsınız ha gösteriyi en önden izleyeceksiniz. <laughs> Bu sefer gerçekten tuzağa düştük galiba. Elimizden hiçbir ha? şey gelmiyor. Şuradaki Elif değil mi? Keşke burada olsaydı ama orada kimse yok Ali. Artık bitti. Buraya kadar. Hadi başlayalım. <gülüyor> <gülüyor> Bu suda nereden çıktı? Hayır! Yine mi sen? Bana sinir bozucu derken haklıydın cıngır gel. zamanında geldin Elif. Gelmeseydin kim bilir neler olacaktı. <laughs> Gürgen'i nasıl durdurdun? Ayağım burkulmuştu. Annem masaj yapınca geçti. Benim de evde yatmaya gönlüm razı olmadı. Önce zıp zıp alıp saat kulesine geldim. Gerisi de bildiğiniz gibi. Size Elif'i gördüğümü söylemişti. Çok teşekkür ederiz Elif. Hem bizi hem de tarihi bir eseri kurtardın. Ne? <laughs> Siz de aynını yapardınız. <laughs> Bakın Gürgen uyanıyor. Hazır <laughs> mısın Mehmet? Özürüm. Ne? Aman anne. Ne yapıyorsunuz? Seni Azmi'nin yanına yolluyorum. Fazla uzak kaldınız. Bırakın beni. Tam da başarıyordum. Bırakın. Güle güle Gürgen. Oyunu Gürgen kazanacak arkadaşlar. Ne? Ne oyunu? En yükseğe uçma oyunu. <laughs> Hayır. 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 <laughs>